Aksaray'da okul çıkışı çocukların tartışması kavgaya dönüşürken iki çocuk bıçaklanarak yaralandı. Olay Taşpazar Mahallesi 839. sokakta bulunan Şehit Mustafa Ergen Parkı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre okul çıkışı parkta buluşan çocuklar arasında tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonucu 16 yaşındaki ED yanında bulunan bıçakla arkadaşları 16 yaşındaki MK ve MEK'yi bıçakla yaraladı. Kavgayı gören vatandaşların durumu 112 acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kısa sürede adrese gelen sağlık ekipleri yaralı çocuklara ilk müdahaleyi ambulans içinde yaptı. Ardından yaralı çocuklar ambulanslarla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan çocukların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Polis ekipleri olayı gerçekleştirdikten sonra kayıplara karışan çocuğu yakalamak için çalışmalarına devam ediyor.